Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz ilk yardım. İlk yardım nedir? Önce ona bir bakalım. Kaza, hastalık, yangın, deprem ve bu gibi tehlikeli ve ani durumlarda hastaya kesin tedavi öncesi olay yerinde uygulanan ilk ve hızlı işlem, sıhhi imdat demekmiş. Bu Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde yer alan tanım. Yani çocuklar, bu tanıma göre biz hastayı tedavi etmiyoruz ilk yardımda. Ne yapıyoruz? Kesin tedavi öncesinde olay yerinde hızlı bir müdahale ediyoruz. Sizce bu mu ilk yardım? Bu mu ilk yardım? Evet, bu gördüğünüz gibi çocuklar, doktorlar burada bir ameliyat yapıyor. Burada da sanıyorum 112 ekipleri gelmiş ve burada hastaya müdahale ediyor. Burası bir hastane mi? Hayır. Sanıyorum bir kaza olmuş ki orada da gözüküyor, araba kazası, trafik kazası. Ve hastayı hastaneye götürmeden önce onu uygun bir duruma getirip sonrasında hastaneye götürüyor. Yani aslında ilk yardım bu. Günlük hayatımızda ilk yardım gerektirecek durumlar neler olabilir? Düşünelim çocuklar, neler olabilir? Mesela burun kanaması olabilir mi? Bayılmalar olabilir mi? Bir kırık olabilir mi? Kol kırığı, ayak kırığı, burun kırığı olabilir mi? Ne bileyim, bir yanma olabilir mi? Bunların hepsi ilk yardım gerektirecek durumlar. Okulda ilk yardım gerektirecek durumlar neler olabilir? Çocuklar, aslında okuldaki durumların tamamını normal hayata da alabiliriz. Şimdi bunu biraz inceleyelim bakalım. Ne çıkacak ortaya? Kanama, kırılma ve bayılma. Okulda genellikle olan 3 tane durum. Bir yerimiz kanar, bir yerimiz kırılır veya bayılabiliriz. Bunlar okullarda olabilecek ilk yardım gereken durumlar. Şimdi en fazla yaşanan kanama burun kanaması çocuklar. Burun kanaması çok sık tekrarlayan bir kanama. Gelin inceleyelim. Evet, burnumuz kanadı diyelim. Bu sadece bir yere çarptıktan sonra kırılmanın kanaması olmayabilir. Yani sıcaktan bazılarının burnu kanayabilir. Bir damar çatlaması olabilir. Birçok sebep olabilir. Burun kanamalarında kafamızı kesinlikle geriye doğru almıyoruz. Görselde görüldüğü gibi normal tutup hafiften burun kemiğimizin önünden bastırıyoruz ve oraya hemen bir pamuk koyup sabit bir şekilde tutuyoruz. Ta ki kanama geçene kadar. Eğer kanama devam ederse mutlaka hastaneye gidiyoruz ki çarpmalarda, düşmelerde kırık yaşanabilir. Buna da dikkat ederek.
Diğer kanamalarda ne olabilir? Çocuklar, diyelim düştün, kolun kanadı, düştün, dizin kanadı. Hemen temiz bir suyla, temiz bir sabunla yıkayıp yine yarayı temiz bir bezle saracağız. Yani buradaki kilit kelime, anahtar kelime temizlik. Bütün malzemeler temiz olması gerekiyor. Suyun, sabunun ve bezin temiz olması gerekiyor. Yoksa oradaki kirli maddeler, mikroplar, virüsler kana karışabilir ve deriye zarar verebilir çocuklar. Kırılmalar. Çocuklar, kırılmalara kesinlikle çok hassas yaklaşmamız gerekiyor. Çoğu zaman da bir kolun veya bir bacağın veya herhangi bir uzvun kırılıp kırılmadığını bilemeyiz. Bu nedenle bir arkadaşınız ya da siz kolda hissizlik hissettiğinde, yani hissiz bir kol ne demek? Kolunuzu oynatamazsınız. Şu anki gibi açıp kapayamazsınız. Yani beyninizdeki sinyaller kolunuza gitmez. Hemen yapacağınız şey hemen kolunuzu sabitlemek çocuklar. Vücudunuza yakın bir yere alın, sabitleyin ve hemen ambulans çağırıp hastaneye gidin. Kırılmalarda başka hiçbir şey yapılmaz. Çünkü kırılmaların ne olduğunu bilemeyiz. Yani acaba kol çıktı mı, kırıldı mı, çatladı mı? Bunların hiçbirini tam olarak anlayamayabiliriz. Ancak hemşireler, doktorlar veya okulda bu konuda daha önce tecrübesi olan öğretmenler, ki beden eğitimi öğretmenleri bu konuda çok tecrübelidir. Onlar anlayabilir. Onlar da zaten yapacakları ilk şey kolunuzu hemen bir sabitleyip hastaneye aramak ve sizi hastaneye göndermek olur. Evet, bayılma. Bulabildiğim en güzel görsel buydu. Bu yüzden bunu kullandım. Bayılma çocuklar okullarda olabiliyor. Özellikle yaz aylarında olabiliyor. Ne yapılabilir? Bir kişiyi bayıldığını gördünüz. Arkadaşınız bayıldı. Hemen etrafınızı boşaltacaksınız. Bayılan kişinin etrafına toplanmak son derece yanlış. O kişi kendini daha baskıda hissedebilir ve nefes alıp vermesi zorlaşabilir. Bu nedenle etraf boşalacak çocuklar. Bayılan kişiyi hiçbir şekilde sarsmadan rahat bir yere götüreceğiz ve onun yatmasını sağlayacağız. Tabi burada farklı bayılmalar da var. Bazı epilepsi krizleri yaşanabiliyor. O farklı bir durum. O zaman da hemen öğretmenlerimiz çağrılacak ve onlar müdahale edecek. Diyelim etrafta kimse yok. Hemen arkadaşınızı rahat bir şekilde bir yere yatıracaksınız veya hafiften doğrulmasını sağlayacaksınız. Nefes alışverişini kontrol edeceksiniz mutlaka ve bunları hemen yaptıktan sonra ambulans çağıracaksınız. Şöyle sarsayım kendine gelsin, işte hafiften böyle dürteyim uyansın, kesinlikle yapılmayacak. Hemen ambulans çağrılacak çocuklar. Çünkü Bayıldıktan sonra kafasını bir yere çarpmış ve kanamış olabilir. Bu nedenle hiç vakit kaybetmemek gerekiyor. Hemen ambulans çağrılması gerekiyor. Şimdi size çok önemli bir video izleteceğim. Bu video gerçekten ilk yardımla alakalı bütün sorularımıza aslında yanıt verebilecek bir video. Hep beraber izleyelim. Ondan sonra devam edelim.
Bir uzman tarafından açıklanan 10 ilk yardım hatası. Birisi tehlikede olduğunda çoğu insan yardım etmek için koşar. Bu yardımsever insanlar iyi niyetli, cesur ve özverili davransalar da doğru şekilde ilk yardım uygulamayı bilmiyorlarsa kurbanı daha da tehlikeli bir duruma sokabilirler. İşte bu yüzden bu en sık yapılan ve çok tehlikeli olan 10 hatadan uzak durmak ve bunlar yerine ne yapmamız gerektiğini öğrenmek büyük önem taşır. Olumlu Bak dünyasına katılmak için aşağıdaki abone ol düğmesini tıklayarak paylaşım bildirimlerini açmayı unutmayın. 10 numara. Burun kanaması sırasında başı geriye yaslamak. Burun, kuru hava ve parmak gibi birçok şeye fazlasıyla duyarlı, çok fazla damara sahip olduğundan sıklıkla kanayabilir. Burnunuzun altta yatan bir sağlık sorunu nedeniyle kanaması gibi bazı durumlarda profesyonel bir sağlık görevlisine danışmanız gerekir. Ancak bize sıklıkla sebebi ne olursa olsun burnumuz ne zaman kanasa başımızı geriye yaslamamız söylendi. Artık bu eski alışkanlıktan kurtulmanın zamanı geldi. Başınızı geriye yaslamak kanın burnunuzdan boğazınıza akmasına neden olur. Bu da kendinizi boğulurken veya kan yutarken bulabileceğiniz anlamına gelir. Aslında yapabileceğiniz en iyi şey burun köprünüze en az 20 dakika sabit basınç uygulamaktır. Tüm bu zaman boyunca ağzınızdan nefes almanız gerekir ama kanamayı güvenli bir şekilde durdurursunuz. 9 numara. Baygın bir insanı oturtmaya çalışmak. Birisi bayıldığında onu sarsarak kendine getiremezsek dikleştirerek oturtmaya çalışırız. Hemen bunları yapmak yerine en önce nefesin ve kalp atışlarının kontrol edilmesi gerekmektedir. Eğer bunlarda sorun yoksa kişiyi yere yatırmak ve bacaklarını yerden 30 santimetre kadar yukarı kaldırmak gerekir. Giysiler hareketi kısıtlıyorsa onları da gevşetin. Bayılan kişinin bilinci tekrar yerine geldiğinde onu kaldırmak için acele etmeyin. Çünkü bu tekrar bayılmasına neden olabilir. 8 numara. Burkulmalara veya kırıklara sıcak kompres yapmak. Akut bilek burkulmalarında buz kullanılmalıdır. Sıcak kompres ise sırt ağrısı gibi kronik durumlar içindir. Bir burkulma ya da kırığa sıcak uygulama yapmak kan dolaşımını arttırır ve bölgenin daha fazla şişmesine neden olur. Bu tip yaralanmalarda yapılması gereken ilk şey öncelikle bölgeye buz koymaktır. Buz şişme, incinme ve kas spazmını azaltmaya yardımcı olur. Ancak buz torbanızı cildinize direkt olarak koymayın ve kompresi en az 20 dakika uygulamayı ihmal etmeyin.
7 numara. Vücudunuza saplanan cisimleri çıkarmaya çalışmak. Mesela cam kırıkları üzerine basarsanız içgüdüsel olarak o kırıkları cildinizden çıkarmak istersiniz. Ancak bunun için kullandığınız alet steril değilse veya yaranın ne kadar derin olduğunu hafife alırsanız enfeksiyon kapma ve yarayı büyüterek kendinize daha fazla zarar verme riskine girersiniz. O yüzden temiz, steril aletler kullanmayı ihmal etmeyin veya bu işi uzmanların ellerine bırakın. Gözünüze bir cisim kaçtığında yapmanız gereken en doğru şey gözlerinizi kapatıp üzerine bir parça gazlı bez koyarak doğruca hastaneye gitmektir. 6 numara. Yanığa çok kısa müdahale etmek. Bir yanığa müdahale etmenin ilk adımı o bölgeyi soğuk suyun altına sokmaktır. Ama bunu en fazla birkaç saniyeliğine veya 1-2 dakikalığına uygulamak sıklıkla yapılan bir hatadır. Su yanık cilde faydalı olacaksa en az 20 dakika boyunca yanığa tutulması gerekir. Yanığın ısısı cildin birçok katmanına etki etmiş olabilir. Yani cildinizin üst yüzeyi soğumuş olsa bile ısı bu katmanın altına sıkışmış olabilir. Yanık bölgeyi suyun altında bu kadar uzun süre tutmanızın nedeni de budur. 5 numara. Boğulan insanlara doğrudan Heimlich manevrasıyla müdahale etmek. Boğulma durumunda uygulanması gereken ilk yardım yöntemi değiştirildi. Güncel yöntemde doğrudan Heimlich manevrasıyla müdahale etmek yerine yapmanız gerekenler şunlar. Kurbanın arkasında dikilin, öne doğru eğin ve sırtına elinizin tabanıyla 5 hızlı darbe vurun. Heimlich manevrası sadece bu müdahalenin işe yaramadığı durumlarda kullanılmalıdır. Kurbanın karnına 5 kez hızlıca baskı uygulayın ve hava yolu açılıncaya kadar devam edin. 4 numara. Nöbet geçiren kişinin ağzına bir şeyler koymak. Birçok insan nöbet geçiren birini görmenin paniğiyle dilini ısırmasın veya yutmasın diye derhal hastanın ağzını bloke etmeye çalışır. Bu aslında hem kurban hem de yardım etmeye çalışan için tehlikeli bir harekettir. Bir başka hata da kişinin hareketlerini kısıtlamaya çalışmaktır. Bunların yerine yapılması gereken şey hastayı yan çevirerek daha iyi nefes almasını sağlamaktır. Kurbanın kendisine zarar vermesine neden olabilecek tehlikeli nesnelerin de etrafından alınması gerekir. Çoğu nöbet 5 dakikadan fazla sürmez. O yüzden sakinliğinizi korumalısınız. Nöbetin daha uzun sürdüğü durumlarda yardım çağırmanız gereklidir. 3 numara. Kalp krizi mağdurları için ağızdan ağza solunuma öncelik vermek. Kalp krizi gibi ciddi kalp sorunları yaşanması durumunda ilk adım daima acil tıbbi yardım çağırmak olmalıdır. Sonra kalp krizi geçiren kişinin göğsüne basınç veya kalp masajı uygulayın. Amerikan Kalp Derneği'ne göre kalp masajı kişinin kurtulma şansını 2 hatta 3 kat arttırır. Kurban nefes almıyorsa ve kalbi atmıyorsa bile kalp masajı sayesinde vücutta yeteri kadar oksijenin dolaşmasını sağlayabilirsiniz. 2 numara. Ne yaptığınızı bilmemek. Tekrarlıyorum. Yardımsever insanlar acil durumlarda iyi niyetli bir şekilde hemen yardım eli uzatırlar. Ancak kalp masajını veya Heimlich manevrasını doğru bir şekilde uygulamayı bilmiyorsanız iyilikten çok kötülüğünüz dokunabilir.
Mesela kalp masajı uygulamaya çalışan birisi baygın kişinin hava yolunu açık tutmak için başını geriye eğmeyi unutabilir. Bu da çok tehlikeli bir hatadır. Bu yüzden her türlü ilk yardım durumunda yapılması gereken ilk hareket yardım çağırmak ve bir uzmanın ne yapmanız gerektiği konusunda size yol göstermesini sağlamaktır. 1 numara. Kanayan bir yara için turnike uygulamak. Evet, turnikeler kanamayı durdurabilir fakat her tür yaralanma için her şeyi düzelten bir çözüm değillerdir. Birisinin kolunda veya bacağında derin bir yara varsa turnike uygulamak tüm uzva kan akışını engelleyebilir. Bu da dokuları oksijensiz bırakarak olası bir amputasyon sebebi olabilir. Turnike uygulamak hiçbir zaman ilk seçenek olmamalıdır. Artık ilk yapmanız gerekenin ambulans çağırmak olduğunu öğrendiniz. Yardım gelirken ellerinizle yaraya basınç uygulayın. Eğer steril gazlı bez varsa ellerinizden yaraya bakteri bulaştırmamak için bunu kullanın. Bu yöntem büyük bir damarın veya arterin kanamasını bile durdurabilir. Kanama durduğunda yarayı sıkıca gazlı bezle sarmak gerekir. Tüm bunları yaptıktan sonra bile hala kontrol edilemeyen bir kanama olması durumunda turnike kullanın. Zaten o zamana kadar acil tıp uzmanları da bulunduğunuz yere yaklaşmış olurlar.
Evet çocuklar, bu derste neler öğrendik? Lütfen bunları önemseyelim. Çünkü bunlar hayatımızın içerisinde yer alan şeyler ve her an başımıza gelebilecek şeyler. Özellikle okulda olabilecek şeyler. Öğretmenleriniz bu konuda zaten bilgili. Fakat siz de yolda veya sokakta veya oyun oynarken bunu yaşadığınızda lütfen bu öğrendiklerinizi hemen uygulayın. Teşekkür ediyorum. Bu konuyla alakalı sorularınız ve söylemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen bu dersin altına yazın ve hep beraber konuşup tartışalım. Hepinize iyi günler.